Ile başlıyor ders. Biz bunu nasıl yerlerde kullanabiliriz diye başlıyor. Yani Siamese Network nedir değil de ne tip sorularda bu ya da ne tip problemlerde Siamese Network kullanılır diye başlıyor. Verdiği örnek de şey, bir yere verilmiş bir input'un, yani mesela bir sorunun, Quora'ya falan verilmiş bir sorunun veya Stack Exchange'e verilmiş bir sorunun daha önce sorulup sorulmadığını bulma problemi gibi düşünün. Mesela "How old are you" diye bir problem, bir soru sorulmuş. Bu soruyu çok basitleştirdiği için komik oluyor da bu soruyu başka birisi de gelip "What is your age" diye sorarsa bu zaten sorulmuştu diyebilmek istiyoruz. Bunun için ne yaparız gibi bir soru aslında. Sizin hiç aklınıza geliyor muydu şu ana kadar ki NLP dersinden ne yaparız bu konuyla ilgili? Siamese Network'ten önce ya da ne bileyim Siamese Network de olabilir. Ne yapardınız? Bir şey geldi. Yeni bir şey daha geldi. Bunların birbirine benzerliğini nasıl hesaplardınız?
Yani embedding geliyor ilk aklıma. Bir şekilde embeddingle bir şey yapılır herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Yani çok güzel bir cevap. Yani bunları bir şekilde temsil etmek istiyoruz. Temsil edelim ve karşılaştıralım, değil mi? Karşılaştırmayı da aslında matematiksel olarak yaptığımızda o embeddingleri vektör gibi düşünüp vektörlerin arasındaki uzaklığa bakabiliriz gibi düşünün. Bunlar da böyle bir şey öneriyorlar. O zaman diyorlar bir "How old are you" cümlesini represent edelim. Bir de "What is your age" cümlesini represent edelim. Ve bunları karşılaştıralım diyorlar. Karşılaştırmayı da cosine similarity ile yapalım diyorlar. Cosine similarity yerine başka yöntemler de kullanılabilir. O kullanılmayacak değil. Bir tane distance function olması yeterli. Sizin tanımladığınız herhangi bir distance function'ı. Euclidean distance da olabilir. Yani 50'ye 50'lik bir vektörün arasındaki Öklid uzaydaki uzaklık da yapabilirsiniz ya da başka tip uzaklıklar da yapabilirsiniz. Burada biraz onu anlatıyor. İşte diyor ki çok az bir değişiklik olduğu zaman bile farklılık yaratabilen örnekler vardır diyor. From'ı going'e çevirdiğim zaman tamamen ayrı bir şey olur. O zaman bunu algılayabilmek istiyoruz diyor. Ama biz şimdi dedik ya bir vektör oluşturalım, bu vektörleri karşılaştıralım. İki şey de aynı tür şey olduğu için, ikisi de soru olduğu için ben bunu iki ayrı network'le hesaplayacağım ama tek network'te hesaplasam daha iyi olur diyor. Onun için de şöyle anlatayım.
Böyle bir architecture tasarlıyor. Yani paralel iki tane aynı tip network olduğunu düşünün. Geçen derste işlediğimiz gibi embeddingler buradan giriyor. Yani bir tane embedding değil. Burada güzel hazırlanmamış bir sunum bu. Birçok embedding LSTM'e giriyor. Bir LSTM hani böyle bir sıra gibiydi. Birinci kelime giriyordu, ikinci kelime, üçüncü kelime. Sonra en sonunda bir representation oluyordu ya. O representation'a da V1 diyelim demiş. Aşağıda da aynı değerlere sahip bir LSTM'e diğer cümlenin embeddinglerini verelim. Ve onu da V2 diyelim demiş. Bu V2'yi karşılaştıralım ve cosine, yani cosine similarity'sini hesaplayalım. Bu bize bunun output'u olsun. Eğer bu output hani cosine similarity 1 olunca çok yakındır. Eksi 1 olunca çok uzundur ya, uzaktır ya. Cosine similarity'de iki vektörün şeylerini hesaplar. Açılarının ne kadar yakın olduğunu falan hesaplar. Yakın oldukça 1'e gider. Tam tersine gittikçe de eksi 1'e gider. Dolayısıyla böyle bir vektör, böyle bir network yapalım. Bu network'te y hat'e göre bir karar verelim diyorlar. Güzel bir fikir. Burada da bir de şey olarak hani ilk baktığımızda böyle bir tasarlama yaptığımızda ha o zaman burada LSTM ayrı bir LSTM olsun. Burada farklı bir LSTM olsun diyebiliriz ya. Onu dememize gerek yok ve share edelim fikri var. O fikir de güzel. Yani her zaman için çizdiğiniz her şeyi böyle tamamen kağıda aktarılınca ya da koda aktarılınca aynı şekilde aktarmak zorunda olmadığınızı bilin yani. Bunları burada şey yapabilirsiniz. Bu LSTM'in aynı LSTM olsun. İşte bunu şöyle de çizebilirdik yani. Burayı çizebiliyor muyum? Bakayım. Böyle güzel çizemeyeceğim. Şuradan çizeyim. Aslında bunu böyle çizeceğime ben olsam nasıl yapardım? Yani şunu da şuraya bağlardım. Yani bu bir LSTM modülü. Bu değil. Aynı LSTM modülünü kullanarak ikinci bir output üretiyorum gibi çizmek daha mantıklı bence. Böyle olunca sanki bir şeyin kopyasıymış gibi düşünüyor. Eğer bu kafanızı karıştırdıysa yani onu netleştirmek için söylüyorum. Bunlar da böyle embeddings'ler. Yani aslında birinci sorunun kelimelerine denk gelen embedding'ler bir LSTM'e giriyor. V1 olarak çıkıyorlar. İkinci cümlenin embeddingleri de gene bir LSTM'e giriyor. Ya aynı LSTM'e giriyor ve V2 olarak çıkıyorlar ve cosine similarity'sini hesaplıyoruz. Şunları sileyim.
Bunu nerede kullanıyoruz? Bu ilk çıktığında şeyde kullanılmış. NLP dışında kullanılmış ama yine NLP dışında birisinin webcam'den veya işte bir kameradan fotoğrafı çektiğinizi düşünün. Ve daha önce başka insanların işte gözlük takarkenki fotoğrafı, gözlük takmazkenki fotoğrafı, işte çeşitli şekillerde fotoğrafları olduğunu düşünün. Bunları kullanarak iki birbirine benzeyen insanın nasıl olduğunu öğrenen bir architecture eğittiğinizi düşünün. Daha sonra da yeni bir kişi o kapıya geldiğinde ve düğmeye bastığında fotoğrafını çektiğinizi düşünün. O çektiğiniz fotoğrafı da database'inizdeki herhangi birisiyle eşlenip eşlenmediğine bakmak isteyin. Bunu işte bu Siamese Network'te yapabiliyorsunuz. Veya benzer bir şekilde imza olayını düşünün. Bir kişinin 10 tane imzasını aldınız. Bu 10 tane imzayı birbirleriyle karşılaştırdınız. Bir de bu mesela Onur Güngör'ün imzasını başka bir A kişisiyle, B kişisiyle imzalarıyla karşılaştırdınız ve bunların da Y hat'inin -1 olmasını istediniz. Öyle bir loss hazırladınız ki o Y hat'i -1'e doğru gidiyor başkalarıyla karşılaştırdığında. Ama kendi imzalarımla karşılaştırdığımda da 1'e doğru gidiyor gibi düşünün. O zaman böyle bir network'üm varsa şeyi de kullanabilirim. Onur Güngör yeniden gelip mesela web üzerinden bir tablet şey kullanarak böyle ne deniyor, Wacom ya da bir multi-touch pad kullanarak çizdiği zaman şeyini, signature'ını, ki o zaman olmaz gerçi de, nasıl topladıysanız yeniden öyle toplamanız lazım. İmzayı topladınız diyelim. Yeni bir arayüzden ben o imzayı attım. O imzayı database'inizdeki Onur Güngör imzalarından birisiyle karşılaştırdığınızda bunun şey vermesi lazım. Bir vermesi lazım. Eğer mesela 10 tane varsa onuyla karşılaştırdığınızda hepsi 1 veriyorsa tamam, çok eminim ben burada bu Onur Güngör'dür diyebilirsiniz. İşte 5 ile 1 veriyor, 5 ile vermiyorsa biraz daha şüpheli bir şekilde bu Onur Güngör'dür diyebilirsiniz. Ama hepsi -1 veriyorsa zaten tamam, bu tutmadı bu imza diyebilirsiniz. Aslında bu yöntem Siamese Networks, yani bu tip böyle bir database'de daha önceden sistemde öğrendiğiniz ne denir o representation'ları yeni representation'larla karşılaştırmak ve bu şekilde de böyle bir authentication yapmak için kullanılabiliyor. Kabaca da böyle şeyler kullanılıyor. İşte burada verdiği diğer örneklerde bu Stack Overflow veya Coursera diyorum, Quora'da sorulan bir sorunun daha önce sorulup sorulmadığını bulmak yöntemi gibi şeyler. Veya query'lerde işte Yüzlerce, binlerce, milyonlarca query geliyor şimdi Google'a. Bunları hep database'ine sorup hesaplıyor ya. Ama yeni gelen şeylerde sürekli sürekli database'e sormak istemiyor. Çünkü tamam, tıpatıp aynı gelen bir query çok kolay. Database'imde var, ben onun cevabını yeniden vereyim. O ilk 10 cevabı vereyim diyebilirsiniz. Ama çok ufak bir fark bile olsa aynı anlama gelen bir query'yi masrafsız bir şekilde göstermek istiyorsunuz kabaca. Çünkü masrafları çok kısan bir şey. Ve sonuçları da fena olmayan bir şey. Yani özellikle exactly o kelimelerin geçtiği yerleri bulmak isteyen birisi olursa belki o biraz hoşuna gitmez. Ama genel bir soru gibi sorduysa işte how old is Donald Trump dersen mesela bunun cevabını işte veren başka bir soruyu soran bir query'nin cevabını vermek yeterli olabilir. Herkes memnun olabilir. Böyle application'ları var NLP'de. Devam edelim. Bu da demin anlattığım gibi 1'e doğru yaklaşırsa pozitif oluyor. Ve bir tane threshold seçiyorsunuz. Demin anlattığım gibi Onur Güngör'ün imzalarıyla öbür yeni gelen imzayı karşılaştırdım ya. Tau'dan yüksekse ha, bu evet Onur Güngör'ündür diyebiliyorsunuz mesela. Burada Tau'nun nasıl seçileceği hakkında hiçbir şey söylememiş. Notebook'lara baktıysanız 0.7'yi seçmiş orada. Böyle kafadan atmış. Yani şey demiş herhalde. -1 ile 1 arası 1'e yakın bir şey olsun. İşte 0.5 de olmasın, biraz daha yüksek olsun demiş. Ama normalde bunu aslında şey yapıyoruz. Buradaki tau'yu datayı yani aldığımızda hep şey öğreniriz ya machine learning'de. Bir eğitim için kullandığımız bir yer vardır. Bir geliştirme sırasında kullandığımız bir yeri vardır. Bir de test için, yani gerçekten hiç dokunmadığımız ve başarıyı ölçtüğümüz bir noktası vardır ya. Bunu tau'yu development set olarak ayırdığımız yere bakarak seçiyoruz aslında. Öyle bir tau seçeyim ki şeyim development set üzerindeki başarı maksimum olsun diyoruz. Ve o tau'nun optimum noktasını seçiyoruz. Daha sonra bu optimum noktayla da test seti üzerinde testimizi yapıyoruz. Buradaki şeylerde öyle bir şey göremedim ben. Öyle bir optimizasyon arama. Yani bir şeyi tau'yu optimize etme aramadım. Aslında bu tau'yu bulma da küçük bir hyper tuning şeyi. Yani hyperparameter tuning.
Hyperparameter tuning'in birçok şeyi de var. Ama bu da başka, yani threshold bulmada bir hyperparameter tuning'tir. Diğerleri nedir mesela? Embedding'lerin size'ı ne olsun? İşte demin dersin başında konuştuğumuz kaç vocabulary size ne olsun? İşte LSTM'in dimension'ları ne olsun falan gibi şeyleri belirlemek için de hyperparameter tuning yapabiliyoruz.
Tau'nun hesaplanması için, bu tuning'i için kullanılan spesifik bir yöntem var mı?
Yok, böyle hani çok adı konan bir şey yok ama şey aslında o bir, nasıl denir? Şöyle yapabilirsin. Yöntemi anlatayım. Mesela development setinde 1000 tane örnek varsa bunlar için hesaplarsın y hat'leri. Y hat'lerin hesaplanmışlarını bir kenara koyarsın. Ve sonuç işte şey ne olması gerektiğini koyarsın. Mesela bu y hat 1'e yakın olduğunda ne diyorduk? Yani daha doğrusu nasıl diyeyim? Onun gerçek şeyi o ikilinin match etmesi mi gerekiyor, match etmemesi mi gerekiyor da yazarsın. Farklı tau değerlerinde o development set üzerinde bir evaluation yaparsın. Mesela tau'yu eksi 0.9 seçtiğimde başarım 0.10, 0.1 oluyor. O zaman çok düşük. %10 başarı elde etmişim. Ama tau'yu 0'a çektiğimde artıyor. Tau'yu 1'e çektiğimde de bayağı düşüyor. O zaman ortalarda bir yer bulayım gibi. Yani ben şöyle yapıyorum işte orada mesela. O sonuçları elde ettikten sonra y hat'leri threshold'u uygun aralıklarla deniyorum. Mesela 0.01 aralıklarla eksi 1'den 1'e kadar farklı tau'ların yol açacağı performansları hesaplıyorum. O zaten şöyle bir şey olur, yani böyle büyür, azalır falan gibi bir şey olur. O tepe noktasına denk gelen tau'yu seçerek bulabilirsiniz. Bu biraz da şey aslında işte brute force'la en iyi nokta bulma şeyi. Bu curve'ü biz böyle tık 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 bazı noktalarından örnekler almış oluyoruz. Ve tau'nun o noktasının iyi olduğunu buluyoruz. Tau şimdi bir skalar olduğu için skalar üzerinde böyle bir arama yapmak fena sonuç vermiyor. Ama tau skalar değil de bir vektör olsaydı işte böyle bir brute force aramada çok zor olurdu, saçma olurdu. Onun için daha gelişmiş yöntemler kullanmak gerekebilirdi. İşte orada sampling falan yapılabilir. Farklı yerlerden random tau'lar çekip o random tau'ların başarılarına göre o noktaya mı odaklansam, işte buradan uzaklaşsam mı falan gibi şeyler yapılabilir.
Yani aslında bir optimizasyon problemi o da. Ama bizim basit şeylerimizde bu anlattığım şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burada dediğim gibi embeddingleri LSTM'leri alıyor. LSTM'lerden iki tane sonuç elde ediyor ve bunların cosine